Teşekkür ederim herkese. Bu benim <laughs> bu benim dördüncü senem.
This is my fourth year.
Beşinci seneye doğru gidiyorum. Ee, Galatasaray'da doğmadım ama Galatasaray'da büyüdüm.
I wasn't going. I wasn't born in Galatasaray, but uh, I grew up with Galatasaray.
Ee, geldiğimde genç bir futbolcuydum.
When I arrived, I was a young player.
Ee, şimdi olgun bir futbolcu olduğumu düşünüyorum.
Now, mature player I am, I think.
Ee, Dries kadar yaşlı olmasam da ee, yavaş yavaş yaşlanıyorum.
Not as old as Dries, but little by little.
Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Sizle oynamak, e, sizle antrenman yapmak benim için hem gurur verici hem de mutluluk verici.
I thank you all. Playing with you guys, training with you guys, for me, it makes me proud and also last year we had a great season.
Ee, geçen sene çok güzel bir sezon geçirdik. Çok güzel başarılar elde ettik.
We had a lot of success.
Ee, bu sene de aynı başarıları tekrarlayacağımızı düşünüyorum.
This season as well, I want to claim these successes.
Hepinizi seviyorum.
I love you all.
İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.